Videonun devam part iki bu. Şimdi şöyle oldu. Söylemiştim. Şimdi buna ne tıraş köpüğü ekleyeceğim. Ben bir ekleyip geleyim hemen. Arkadaşlar bizde tıraş köpüğü bitmiş. Yani bizden ben de köpük köpük sabun koydum. Köpük sabun yani şöyle bayağı bir köpüren bir sabun. Şu onu koydum, karıştırıyorum. Şöyle bütün malzemeleri <laughs> slime iyice katılaşsın ki ola, olabilsin slime. Bunu dondurmam gerekiyor. Yani bekletmeyeceğiz bir gün. Olmuyor çünkü ya. Arkadaşlar yani anladınız mı? Şöyle. Bayağı böyle bir katılaş kabardı. Bakın. Yani tam göz, gözükmüyor ama neyse. Sarı bir şey oldu ama bilmiyorum. Şimdi ben bir de şey ekleyeceğim ya. Neydi? Her şey ekleyip duruyoruz yani. Sabun ekleyeceğim, bir de saç bakım kremi ekleyeceğim. İkisini ekleyip geliyorum. Çünkü daha iyi olur. İkisini de koydum arkadaşlar ben. Şimdi karıştırıyorum. Şöyle bayağı güzel oldu gibi. Biraz daha cıvılaştı bu. Size bakın. Ağzım yeri. Neyse şimdi ben bunu yaptım. Bunu ben buzlukta bekleteceğim. Sonra diğer part üçte görüşeceğiz. Yoksa böyle olmayacak. Yani bunu bir gün ya da on beş dakika, yirmi dakika falan bekleteceğim. Yani birkaç saat de olur. İstediğiniz kadar bekleteceğim. Sonrası görüşürüz. Tabii ki de part üçte. Anladınız mı? Anladınız. Bu da bana sonra beni <laughs> Neyse hadi görüşürüz.